Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz Sude Selvik kanalının yeni minişleriyiz. Evet arkadaşlar. Merhaba, ben Lola. Uy. Genellikle böyle olur da. Merhaba, ben de Kızıl. Normalde adım böyle değildi ama Sude benim adımı değiştirmek gereği buldu. Evet arkadaşlar. İşte e, yeni minişlerimizin dediği gibi bunlar bizim iki tane yeni minişimiz. Bu şekilde. İkisi de bence birbirinden tatlı ve acayip güzel diye düşünüyorum. Hele hele şu rakun miniş harika. Zaten bu kanguru minişe ne demeli bilmiyorum. Bu da çok güzel. Böyle arkadaşlar çok güzel iki tane minişlerimiz oldu. Böyle gördüğünüz gibi. Bu miniş ben çok tatlı bakıyor. Bunda böyle e, nasıl desem duruşu benim çok hoşuma gitti. Böyle kulağındaki beyazlıklar falan bence çok tatlı. Ve e, isterseniz şimdi bunun yanından, daha doğrusu bunların yanından çıkan eşyalara bir göz atalım. İlk önce Lola'dan başlayalım. Bunu adını değiştirmeyeceğim. Lola kalacak. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir yeşil renkte bir ayıcık var. Yani Lola'nın yanından bu ayıcık çıkıyor. Bu şekilde. Kızın yanından ise böyle bir e, yaprak çıkıyor. Bu da yeşil. İkisinden de çıkan eşyalar yeşil. Tesadüfe de gelin. Böyle. Bu şekilde. Ve arkadaşlar ben Lola'nın yanından çıkan e, ayıcığı Lola'nın burasına taktım. Bu şekilde. Burada, sonra burada delikleri var işte. Bu şekilde. Ee, kızılın ise şurasında şurasında var. Ama ben şuraya takarsam nasıl durur bilmiyorum ama ben büyük ihtimalle yine de kuyruğuna takarım diye düşündüm. Bence çok tuhaf duruyor yani. Bence kuyruğuna daha güzel diye düşünüyorum. Bu şekilde. İşte arkadaşlar yeni minişlerimiz böyleydi. İlk yeni minişimiz Lola. Şu şekilde bu kanguru miniş arkadaşlar. O yüzden kangurudan da başka bir şey değildir diye düşünüyorum. Burada A P S U World uygulamanın e, pati işareti var işte. Bu pati işaretini okutarak e, oradaki Littlest Pet Shop'ta bu minişi kazanabiliyorsunuz. Sonra bu minişimiz kızıl. Bu çok güzel bir miniş arkadaşlar bence. Kesinlikle almanızı öneririm.
Bir de orada Seske vardı. Bir de Babalu vardı. Babalu bir tane kalmıştı ama ben Babalu'yu almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ama belki de alabilirim. Bilmiyorum. Burada yine böyle beyaz renkte e, L P S U World uygulamasının pet işareti var. Bu şekilde kuyruğundaki tam beyaz denilemez arkadaşlar. E, baktım bir şekilde böyle ten rengimsi gibi. Ama burası, burası sonra burası beyaz. Sanırım şu göz tarafında, yani yüz tarafındaki renkle, yani şuradaki renkle buradaki renk aynı. Böyle. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve kırk abonede çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, merak etmeyin, yakında çok güzel videolar gelecek. Evet, onu planlıyoruz. Sizin için bir sürü güzel video bulduk. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videomuzda görüşmek üzere. kırk abone çok teşekkürler. Nice elli abonelere. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.